Beşiktaş'a karşı alınan mağlubiyet, Galatasaray'ı sol bek için yeni bir transfer yapmak üzere hızlı hareket etmeye zorladı. Derrick Köhn'ün Süper Kupa finalindeki kötü performansı, Galatasaray'ın sol bek arayışa hızlıca girmesine neden oldu. Galatasaray'ın yeni hedefi, Molde'de oynayan yirmi yaşındaki Norveçli genç Mathias Lövik. En inanılmaz olan şey, Galatasaray'ın onunla ilgilendiği haberlerinden sonra, Mathias Lövik'in Galatasaray'ın resmi hesabını takip etmeye başlaması ve bir taraftarın Galatasaray'a gel yazdığı yorumu beğenmesiydi. Gerçek şu ki, Mathias Lövik çok umut verici bir genç oyuncu. Ancak büyük bir kulüp olan Galatasaray için hazır olup olmadığını bilmiyorum. Yine de oldukça ilginç bir transfer olur ve Galatasaray'ın onu kadrosuna katması gerektiğini düşünüyorum. Bilgilere göre, önümüzdeki günlerde Galatasaray ile Molde yönetimi arasında bir toplantı yapılacak. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu, daha fazla haber getirmemiz için bizi motive edecek. Ayrıca aşağıya yorumlarınızı yazın. Bu kanalda görüşleriniz her zaman hoş karşılanacaktır.